Aynen Erkin, İsmail Haniye, yani Hamas lideri, biliyorsun Hamas Türkiye'de hoş karşılanan bir e, grup, bir siyasi parti.
Evet. Savaş başlamış.
Hatta seçimleri kazanmışlığı var ama Batı tarafında, Avrupa'da bazı ülkelerinde ve Amerika tarafından terörist ilan edilmiş bir e, örgüt.
Nereden öğreniyoruz? Son dakika. Halk ekranı. Günel Cantak.
Ama tabii Türkiye terörist olarak e, görmüyor Hamas'ı ve Hamas e, lideri Haniye de açıklamasını yaptı.
Evet. Ee, tamam.
Kudüs'ten kardeşlerimiz çağırdı. Biz de onlarla birleşmek bağında başladık dedi.
Ee, normaldir arkadaşlar.
E, sen e, İsrail tarafından bu gece Benjamin Netanyahu'nun bir acil bir açıklama yapacağı söyleniyor ama hala daha yapmadı, değil mi Erkin?
Ee, böyle yani olması gerekiyor yani.
Ya şöyle bir açıklama yaptı.
Bir şeyler yapılması gerekiyordu.
Ee, daha aslında normalde yerel saatlerle yirmi on beşte başlayacaktı bu.
Ee, yapmışlar.
Ama e, birkaç dakika haber verdi.
Ben İsrail daha önce vurun dedim.
Şu an için tek birleştirdi buna ilişkin.
İran'a demiştim, atom at demiştim de.
E, Hamas ve İsrail
İmkanlar dahilinde demek ki bu kadar olabiliyor.
Netanyahu.
Şimdi
E, onun dışında henüz e, ayrıntısı düşen bir durum yok. Evet. Bekliyoruz. Ama tabii gün boyunca dün de bugün de e, hem Netanyahu İsrailli e, üst düzey yöneticileri hareketlilik içerisinde oldu.
ne diyeyim ki? Adamların niyeti bozuk.
Zaten ortada.
Moşa benim dedim.
Bugünkü girişimde de çok sayıda e, buna ilişkin görsel yayınlandı.
Yani o Ezekiel mezekiel bir cacık diyorum.
Dolayısıyla İsrail ordusunun e, büyük bir askeri
Çocuğu koymuşlar başına da iş açacaklar ya.
gösterdi aynı zamanda ki bunu destekleyen önemli de vardı.
Moşaya bir kere Mesih demek değil mi?
Evet, şu anda izlediğimiz görüntü, yani işte Erkin'in söylediği Gazze şeridinin etrafının İsrail etrafına gireceğiz.
Mesih kim? Mesih zannedilen Mehdi kim?
Herhalde ilerleyen saatlerde kara harekatı bekleniyor. İsrail askerlerinin e, Gazze doğru.
Dinlediler mi? Yok. E şimdi yesinler füzeleri.
Ama onun öncesinde şu anda gördüğümüz görüntü şu.
<laughs> Ne yapayım?
Eh, İsrail'de yaklaşık mahallenin önünde e, İsrailliler, yani e, aşırı dinciler, milliyetçiler, Yahudiler e, taşlarla Filistinlilerin arabalarına vuruyorlar.
Ben Müslümanla Yahudi aynı Tanrı'ya inanıyor dedim. İspatlar yaptım. İnanmadılar. Dinlemediler.
E, onları e, bir şekilde taciz ediyorlar, saldırıyorlar.
Birkaç görüntü ama ışığı kesecek şimdi. Ha, aksi.
Bunu neden yapıyorlar?
Bir dakika.
Çünkü dün Kudüs'te e, bir İsrailli araba sürerken e, Filistinliler tarafından taşlanmıştı ve arabası kontrol, direksiyon
Ha, neyse tamam, bunları biliyoruz. Birkaç e, bombalama falan. E, savaş diyorlar, başlamış diyorlar. E, hayırlı olsun. E, ben e, gecikmiş bir harekat diyorum. E, ama dinliyorlar çocuklar beni galiba. Ya, bir dakika. Kuzey Irak'a da dalıyorlar falan ama, ama şimdi Kuzey Irak'a e, girip çıkmak yok. Girdim alacaksın yani. Komple Amerikan'a çuval geçireceksin kafasına. <clears throat> Ee, ben yalnız cepheleri iyi özetleyeyim size arkadaşlar. Ben e, İsa İlyas olsa olsun, diğer arkadaşlar e, olsun, YouTube'dan bayağı bir bilgi topladım. E, amfibiler, amfibi tanklar. E, Güney Kıbrıs'ta şey varmış. E, yirmi beş bin e, Mossad askeri, şey, İsrail askeri varmış, komando ağır silahlı.
on binde İngiliz. Bir tane uçak falan. Yani arkadaşlar hazırlıklı olun. Bu pandemi falan da bunların hepsi aşama aşama yani bizi zayıf düşürüyorlar şimdi ki. Hani böyle ekonomik şu anlamda iş falan her, dursun, her şey felç olsun. Sonra iyice zayıflasınlar bunlar. Şimdi aç, aç bırakılacağız herhalde bir süre. Ee, bilmiyorum nasıl olacak, ne yapacaklar. Ee, sonra e, biz zayıf düştükten sonra savaşamaz hale geldikten sonra bomba yağdıracaklar herhalde. <clears throat> Öyle bir tehlike var arkadaşlar. Ee, kimleri kullandılar da Türkiye'yi bu hale getirdiler? Erdoğan ve Barzani. Evet. A K P, H D P haricindekilere siyasi anlamda e, <clears throat> birlik kuracaksınız. Virüsün adı belli, Erdoğan Barzo. Evet. Türkiye ikiye bölünmek isteniyordu. Şimdi bunu nasıl söyleyeceksin? Bu ki Yahudi e, İsrail'i alacaksın. <clears throat> Yok edeceksin. Ya da işte sindireceksin. E, Kuzey Irak'ı ilhak edeceksin. E, sonra da Amerika ile e, sanırım seneye e, savaşacağız. Amerika ve Yunan'la. Ne yapacaksın? Amerika'yı kimle yenersin? Nasıl demiştim? Ruslarla. Bir kere Amerikancı, Erdoğan gibi Amerikancılar tepende tutmayacaksın. Çok artık e, kritik hayati bir duruma geldik. Erdoğan hemen yollayın. Hemen acilen. Görmeyeyim ben orada yani. Çünkü bu Erdoğan'ın burada olması demek Türkiye'nin bitmesi demek. Artık yani e, kanal açacağım falan diyor ya. Kanal İstanbul'u mutlaka açacağım. Ondan sonra da sonra sonra açacağım falan. Çok yanlış şeyler yapıyor. Erdoğan'ı tepenize tutmayacaksınız. Gerçek Mehdi benim. Bana itaat edeceksiniz arkadaşlar. Seneye savaş var. Belli olmuyor mu? Şimdiden başladı. Şimdi Yahudi'ye savaşacağız, evet. Biden da Yahudiymiş galiba. Hristiyan Hristiyan diyorlar ama. İsa kardeşler öğrendim. Bir arkadaşı Bilge isminde biri vardı. Ee, YouTube'da. Bu, bu akşam öğrendim. Şey, Kamala Hamala mı ne biri varmış. Kamala da şeymiş, Yahudiymiş. Yahudi yani. Ya o zaman Yahudi'yi yok edeceksin arkadaşım. Çünkü e, Moşaya'larını dinlemiyorlar. Moşaya Mehdi aynı kişi aslında. Müslüman kardeşim diyorum ben. Onu dedim onlara daha önce, uyardım. Dinlemediler. Tanıyamadılar. Şimdi bir tane genç bulmuşlar, Hezekiel Mezekiel diye bir şey uydurmuşlar. Mesihmiş güya. Ya ne alaka? Mesih'in e, sembolü bir kere e, Betlehem değil miydi? Betlehem'de ben de mi YouTube'da olan? <laughs> Kendini kandırıyor Yahudi işte. <clears throat> Ne yapacaksın o zaman arkadaşım? Son talimatlar. İsrail'i yok et. E, Kuzey Irak'ı ilhak et. E, ve seneye de e, Güney Kıbrıs tabi oralarda. Yani Türk ordusu e, batıya ve güneye de yo- yoğunlaşsın. S dört yüzler falan. İşte İHA'lar falan hazırlansın. Vatozlar. Güneydoğu zaten ilhak edecek. Ee, şey, yani Kuzey Kıbrıs pardon. Şey, Kuzey Irak. Ha. Kuzey Irak ilhak edilecek. Ondan sonra Amerikan askerinin başına çuval geçirilecek. Ee, Güney Kıbrıs alınacak. İlhak edilecek. Adalar da aynı şekilde. Amerika ile de ölümüne bir dövüşeceğiz. Evet. Son savaş arkadaşım. Son Mehdi. Hadi bakalım. Irkçılık mezhep yasak. Ee, Erdoğan ve Barzani Süfyanlar oluyor. Destek olmayacaksınız. Onlar bana biat etmedikçe kesinlikle destek olmayacaksın. Ee, dünya, Türkiye'nin çıkışını Amerika'da, Avrupa'da görüyorum diyen adamla sen kurtulamazsın. Bölünürsün en fazla. Onun için Erdoğan gidecek. Emir, Mehdi benim itaat et. Ya da iki parça olsan bilirsin. Sosisli gibi ayırdılar seni böyle ikiye böyle. Cert. Mehdi benim arkadaşım, işaretler bende ya. Ee, ya ne uğraşıyorsun? Sahtelerimle. Evet, e, e, Amerikan saldıracak seneye. E, belki bu aralarda da mı olabilir mi? Bilmiyorum. iki bin yirmi iki diyordu ama. Yani. Neyse bakacağız. Ee, Türkiye hazır olsun. Ee, Erdoğan'dan kurtulacaksın. Amerikancı, Avrupacı, İngilizce gidecek. Evet, İngiltere buraya yerleşmeyi düşünüyormuş. Onu da öğrendik İsa kardeşten sağ olsun. İsa İlyasoğlu. Hmm. Bayağı bilgi edindik, evet, sağ olsunlar. Vatanseverlere selam olsun. Ee, Atatürk'ün vasiyetindeki Mehdi'yim ben bu arada. Beni Erdoğan'la karıştırma. Ben bölmem sizi. Tek yürek yaparım. <laughs> Tamam mı? Atatürkçüymüş işte şey, şuymuş buymuş, Alevi, Hanefiymiş, Hanbeliymiş, şuymuş. Allah'a inanıyor musun arkadaşım? Kardeşsin o zaman. Allahu Ekber diyen kardeş. Tamam mı? Tek yürek olacak. Ee, Atatürk'ü çok seviyor olabilir. Ee, boşluğa düşmüştür. Din bozuk bir halde olunca tutunacak dal aradı insanlar tabii. Doğal bir sonuç. Yani kimseye kızmaz diye. Çünkü din bozuk bir haldeydi. Atatürk o yüzden laiklik koydu zaten. Dinin bozuk bir halde olduğunu biliyordu. O yüzden Mehdi çıkınca ona teslim edin dedi. Çünkü benim öyle olmayacağımı biliyordu. Anladın mı? <laughs> Yani dini düzelteceğimi biliyordu. Vasiyeti de açın okuyun bir zahmet. Yani milleti de e, televizyonlarda izletin ki ben de görevimi yapayım. Türkiye'yi kurtaralım. Tamam mı?
Ee, bu kadar. Tek yürek olacaksın arkadaşım. Ben yapman gerekeni söylüyorum ama itaat etmezsen seneye iki parça olabilirsin ve çok da kan akabilir. Şimdiden hazırlık yapın. Saldıracağı yer bile belli adamların yani. Hadislerde bildirilmiş güneyden, e, batıdan, e, güneydoğudan. Sen erken davranıp vuruyorsun. İşte kehanetlerin bazısı niye tutmuyor? Çünkü biliyoruz, çünkü önden önlem alıyoruz. Ondan tutmuyor, anladın mı? Yani bazı kehanetler tutmuyor. Niye tutmuyor? İşte bu yüzden. Mehdi olarak ben sana ne diyorum şimdi? O saldıracak olan yeri ilhak et. Ee, önlem al. Orduları güneye ve batıya çek diyorum. Üç yön. Rus zaten e, e, bizden yana. Şöyle. Rus çünkü Rusya biz, Rus'a biz siper gibiyiz. Yani biz e, yok olsak, biz bozulsak onun da işleri bozulur. Ee, yani en azından Karadeniz'de rahat rahat gezemez artık. Bu Kanal İstanbul falan şundan bundan. Tamam mı? E, Akdeniz'de rahat edemez. Amerika ve Yunan yüzünden. O yüzden Rusya ile partner olacağız. Başka çare yok. Rusya'dan hemen atomları kapın. Su elli yedi monteler falan yapın. Su elli yedi beraber, beraber üretin. Ee, İHA'lara, SİHA'lara koyacağın e, nükleer füzeyi roket şeklinde, mini nükleer şeklinde uçaklara takarsın. Olabiliyor mu bilmiyorum. Ee, tam bilgim yok tabii. Ee, Rusya ile teknik birlik e, yapmanız gerekiyor. Amerika yoksa e, bayağı canımızı yakabilir. Amerika'nın Rusya durdurursun. Aslında Amerika'nın da Rus'u da Rabbine durdurursun da çoğumuz hasta bir haldeyiz. <laughs> İmanlar hasta. Gönüller hasta. Anladın mı? Yani tam bir iman e, zirve seviyede olman gerekiyor ki yardım göresin. Evet. E, o yüzden stratejik bir önlem daha al arkadaşım. Çünkü çoğumuz e, Müslüman yüz karasıyız. <laughs> Çoğumuz yani gereği gibi buna hizmet etmiyoruz. İbadette gereği gibi yapamıyoruz. Gerçi küfre zorlanıyoruz. İstila altında bir ülkedeyiz. Evet. Oradan belki Allah affeder diyoruz. Güzel namazlar kılamayabiliriz yani. Evet. Neyse. Ama yapacağınız bu. İsrail-Filistin savaşı hayırlı olsun. Ee, Ee, tabii ki Müslümana yardım ederiz. Ee, iyi olan Yahudilere de o bölgeden uzaklaşmalarını tavsiye ederiz. Ee, Amerika'nın güneyine ya da kuzeyde e, Yellowstone patlayacak ya seneye. Güneyine kaçsınlar ya da Türkiye'nin kuzeyine mi? Olabilir. Evet. E, işler karışıyor arkadaşlar. Türkiye'de savaşıyor <laughs> gerçi ama ne olacak bilmiyoruz. E, askerler güneye, batıya ve güneydoğuya e, stratejik olarak şey yapsınlar. Zaten güneydoğuya saldırıyoruz gerçi. Orada defansa gerek pek olmayabilir. Ama güneydoğu şey, şey güneydoğudan doğru saldırıyoruz ya. E, ama Kuzey Irak ilhak edilir. Ee, Güney Kıbrıs'ta alınır. Adalar da aynı şekilde. Orada bir deprem olacağı söyleniyor. Ondan sonra savaş çıkacakmış zaten. Hmm, neyse daha bir ilham meselesi, bir fikir, bir şeyler yakalarsam paylaşırım arkadaşlar. Aynı gemideyiz, batmayalım yani. Onun için uğraşıyoruz. Ee, ama Rus'tan şimdiden e, ya, Rus'ta e, sıkı partnerliğe başlayın bence. Atomları dizin. Tamam mı? Atom e, nükleer füze olmuyor mu? Uçaktan uçağa ya da havadan karaya. Nükleer füze yapın. Uçaktan atılan Su elli yediden olmuyor mu? Neyse. Kamikaze İHA oluyor da uçaktan niye olmuyor ki? Yani gerçek kamikaze değil de füze olarak atarsınız. Tamam. Hayırlısı olsun. E, süremiz dolmak üzere. Ben toparlayayım. Yani, yani sorun Yahudi ve Hristiyan'da. Deccal çoğunluğu Yahudi ve Hristiyandır, evet. Küresel güç yani. Türk'ün emperyalistler dedi. O dolayısıyla onlarla ortaktı. Keseceksin. Çünkü bölünmeye neden oluyorlar. Rusya ve Türkiye devletler ağırlıklı bir defans kuracaksın. Tamam arkadaşım. Süremiz oluyor. Başka unuttum bir şey var mıydı? Hmm. Bir, bir zaman anlatacağımızı anlattık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın diyeyim. Ee, yine bir ilham olursa paylaşırım. Ee, vatanseverlere sabır dileyim. Ee, Türkiye'de hazırlık dileyim. Seneye savaş geliyor yani. <laughs> Geliyorum diyor. Hoşçakalın.